Platform tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Ekotürk'ten iyi akşamlar. Ben Öykü Cengiz, Stüdyo Londra başladı. Hoş geldiniz değerli izleyiciler. Muhammed Demir eşlik edecek yayınımıza, gündemi değerlendireceğiz. Sayın Demir merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi İngiltere'de yıllık enflasyonda düşüş ivmesi Nisan ayında da devam etti. Bu konuyla başlayalım dilerseniz. Ülkede yıllık enflasyon %8,7 ile bir yılın en düşük seviyesine geriledi. Mart ayına göre yıllık enflasyonun 1,4 puan düştüğü izlendi. Bu da enflasyonda 30 yılın en sert düşüşü olarak kaydedildi. İngiltere'den gelen enflasyon verisini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii enflasyon verisi son bir yılın en düşük seviyelerine geldi. Fakat bu enflasyon haberlerine ya da makroekonomideki datalara, verilere tepkiler biraz daha çok beklentilere göre oluşuyor. Beklentilerin çok üzerinde geldi yine. Yine karşılaştırdığımızda Amerika'ya göre, Avrupa'ya göre çok daha yüksek bir enflasyondan söz ediyoruz. Dolayısıyla %8,7 her ne kadar düşük olsa da, düşüş gerçekleşmiş olsa da beklentilerin üzerinde kaldığı için Merkez Bankası'nın faiz artırımına devam edeceği beklentisi oluşmaya başladı. Hatta %5,5 seviyelerine çıkarıp maksimum enflasyon faiz seviyesi olarak orada tutup oradan sonra aşağıya inmesi yönündeki beklentiler arttı. Dolayısıyla önümüzdeki Merkez Bankası toplantısında en az bir %0,25'lik artış bekleniyor finansal piyasalarda. Ama tabii bunların arasında yine bu enflasyonun biraz hani yapışkan dediğimiz uzun süre kalıp çok kolay kolay aşağı inmemesinden dolayı %0,5'lık artış bekleyenler de var ama piyasanın geneli %0,25'lik artış bekliyor. Şimdi tabii burada enflasyonun artış nedenlerine baktığımızda yine her zamanki gibi gıda ve enerji tarafındaki özellikle bu işte doğalgaz, ne bileyim elektrik vesaire gibi, su gibi bunlardaki fiyat artışlarından kaynaklanıyor biliyorsunuz. Orada da şöyle bir sıkıntı var. Her ne kadar bu emtia fiyatları, enerji fiyatları Rusya-Ukrayna krizinin aşağısındaki seviyelere geldiyse de piyasadaki insanların hani deposunu doldururken ödediği ya da alışverişe çıktığı zaman ödediği meblağlarda çok ciddi düşüş olmuyor. Tabii düşüş olmuyor derken bu arada biz enflasyonun düşmesinden bahsediyoruz. Yani fiyatların artış hızı azalıyor. Aslında fiyatlar hala artmaya devam ediyor. Bu ne demek %8,7? Bir sene önce 100 pound ödediğinize bu sene 108,7 pound ödüyorsunuz demek. Yine bir değer kaybı var. Yine insanların bütçesine çok ciddi bir yük getirme durumu söz konusu. Ama Merkez Bankası'nın açıklamalarına da baktığınızda hani Hedef enflasyon tutturulacak gibi açıklamalar var. Tabii eğer böyle bir açıklama yapıyorlarsa muhtemelen biraz önce bahsettiğimiz gibi arkasında faiz politikasında biraz daha şahin yaklaşımının süreceği izlenimini ediniyoruz. Onun işaretlerini alıyoruz. Dolayısıyla faiz artırımı devam edeceği bir dönemden geçecek. Ama tabii faiz artırımının devam etmesi enflasyonla mücadele anlamında iyi ama piyasaya, işlere, işte ekonomiye, şirketlere çok ciddi bir yük getirmeye başladı. Bunun ilk emarelerini özellikle Amerika tarafından almaya başlıyoruz. Hani müşterilerimizden, şirketlerin girdikleri durumlardan, satışların azalmasından dolayı aslında resesyona doğru giden bir yolda yavaş yavaş ilerlediklerini, bu faiz artırımıyla birlikte gelecek olan, yan etki olarak gelecek olan ekonominin yavaşlamasının tam istedikleri gibi ayarlanmamış olabileceğini görebiliriz. Merkez bankalarının üzerine çok ciddi bir görev düşüyor bu noktada. Yani oradaki ayar, balans ayarını çok hassas bir şekilde yapmaları gerekiyor. Yoksa Amerika'dan başlamak üzere Avrupa'sıdır, İngiltere'sidir çok ciddi bir resesyon dönemine girebiliriz gibi. Bizim de en büyük çekincemiz bu. Yani ilk önce enflasyondu biliyorsunuz gündemimiz, sonradan faiz artışları oldu. Şimdi de hep birlikte resesyon tarafında ne olacak? Resesyonla ilgili endikatörler neler, ne gibi veriler geliyor elimize? Hem reel sektörde olsun, hani çok rakamla açıklanmayan ama birebir görüştüğünüz şirketlerle bunların işte mali durumlarıyla, nakit akışları ile ilgili hem de piyasadan gelen haberlere baktığımızda bu yönde işaretler görmeye başladık açıkçası.
Peki şimdi Uluslararası Para Fonu Başkanı Kristalina Georgieva Katar Ekonomi Forumu sırasında yaptığı açıklamada henüz faizlerin aşağı çekilmesi için erken olduğunu, bu hamlelerin 2025'in başları gibi beklenebileceğini söyledi. Bu açıklama bağlamında tüm dünyada kalıcı bir enflasyon ve yüksek faizler pandemi sonrasında yeni normalimiz mi? Ne dersiniz bu konuyla ilgili? Ayrıca tabii küresel faizlerin mevcut seviyesi sizce enflasyonda zafer ilan edebilmek için yeterli mi?
Şimdi baktığınızda Amerika tarafında mesela faizlerin seviyesi enflasyona karşı bir hani başarı sağladı mı derseniz sağladı. Neredeyse reel getiriler negatiften pozitife çıkmaya başladı Amerikan doları bazında. Avrupa tarafında da ciddi bir gelişme söz konusu. Ama yine de faizleri bu kadar artırmamıza rağmen, bu kadar hızlı bir şekilde artırmamıza rağmen enflasyonda aslında amaçlanan %2 noktasından çok çok daha uzak noktalardayız. Şimdi enflasyonun sebebi biraz önce bahsettik, gıda ve enerji dedik asıl olarak. Bu taraflarda piyasada gözlemlediğimiz kadarıyla neredeyse manipülasyon derecesine varan spekülasyonlar var. Aslında arz talep dengesine baktığınızda birçok emtianın özellikle enerjinin ciddi bir şekilde baskılandığını görüyoruz. Hatta bugün OPEC'ten Suudi Arabistan'ın yaptığı açıklamada hani petrol shortlayanlar dikkat etsinler kendilerine, o kadar da hani güvenmesinler gibi bir açıklama yaptı. Çünkü petrol fiyatları ne kadar aşağıda olursa enerji fiyatları, hani bizim depomuzu ne kadara doldurduğumuz, insanların ne kadar doğal gaz parası ödediği vesaire bu tarz fiyatlara birebir yansıması olacağı için bizim gözlemlediğimiz kadarıyla biraz hani Batı hükümetlerinin desteğiyle, yönlendirmesiyle aşağıda duruyordu diyebiliriz. Aslında bunun içine tahıl fiyatları da dahil edilebilir. Baktığınızda her ne kadar anlaşmalar vesaire sağlansa da işte ne bileyim Ukrayna işte bu Karadeniz tahıl koridoru var biliyorsunuz. Türkiye'nin de arabuluculuk yaptığı, ön ayak oldu. Ama bunların hepsinde baktığınızda çıkabilecek sürprizler yukarı yönlü sürprizler bir kere. Bu bir. Yani biz enflasyondan kurtulduk diyemiyoruz onun için. Peki enflasyon sorduğunuz gibi ya uzun bir süre yukarıda mı kalacak? Görünüm onu gösteriyor. Çünkü enflasyon beklentisi kendisini oluşturan nadir etmenlerden biri ekonomideki. Hani kötüyü çağırma derler ya, kötü bir şey olur. Enflasyon garip bir şekilde bütün toplumun ya da dünyanın yüksek olacağını beklemesiyle kendiliğinden ulaşabilen bir şey. İlla ekonominin çok kötü olmasına gerek yok. İlla ne bileyim arz tarafında ciddi sıkıntılar olmasına gerek yok ya da talep tarafında çok ciddi artış ya da piyasada çok likit olmasına gerek yok. Maalesef yokken kimse doğal olarak böyle bir enflasyon olacak diye fiyatlarını artırmıyor. Ama bu biraz önce bahsettiğimiz sebepler, pandemi sebebiyle ya da ondan önceki finansal kriz sebebiyle ya da işte Rusya-Ukrayna çatışması sebebiyle, işgali sebebiyle bir şekilde hepsi üst üste geldi ve enflasyon ortaya çıktı. Şimdi bunu ortadan kaldırabilmek için hakikaten merkez bankalarının, devletlerin bir şekilde piyasayı ikna etmesi lazım. İkna etmek için ellerinden gelen en iyi şey faizi artırmak. Bakın biz faizi artırıyoruz. Buradan talebi daraltıyoruz. Fonlama maliyetini artırıyoruz. Dolayısıyla enflasyonun aşağıya gelmesi lazım diye. Tabii ki yani kitabına göre yapılması gereken budur. Kaldı ki hani biraz önce bahsettiğimiz gibi etkilerini de görmeye başladık Amerika'da ve Avrupa'da. İngiltere'de de görmeye başladık. Yani bir %11-12'lerden enflasyon %9'un biraz aşağısına gelmiş. Yine bunun sebebi faizlerin artırılması. Ama diğer taraftan da o resesyonla ilgili kısım aslında ülkenin yönetimi başındaki hükümetlerle merkez bankalarını biraz karşı karşıya getirmeye başlıyor. Çünkü neticede şey olarak baktığınızda, çok matematiksel olarak baktığınızda dersiniz ki faizi artırırız, işte enflasyon düşer. Peki işte ekonomide resesyon olursa, zorlanırsa vesaire, tamam olabilir ama önemli olan enflasyonu düşürmek. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz gibi sadece beklemeniz bile enflasyon oluşturuyor. Onun için çok yapışkan bir enflasyon noktasına gidiyor. Hani çok rahat rahat inmiyor mesela İngiltere tarafında. IMF için hani bu işleri söylemek kolay. Çünkü IMF bunun hesap kitap tarafında biraz.
IMF eğer resesyona girecek olursa, ne bileyim şirketler, işyerleri, şahıslar çok ciddi sıkıntıya girecek olursa IMF'nin yönetimi değişmeyecek. IMF oy kaybetmeyecek. Asıl orada biraz daha politik yönetimlere, hükümetlere çok ciddi baskının oluşması demek. Burada merkez bankalarıyla politika yani siyasilerin birbirleriyle karşı karşıya gelmeleri demek. Ve ekonominin biraz da hani daralması, küçülmesi bir noktadan insanların alım gücünü azaltmanızdan geliyor. Mesela Amerika tarafında şimdi baktığınızda 30 yıllık sabit oranlı mortgage'lar %6.7 seviyelerine gelmiş durumda. Yani tarihin en yüksek seviyelerinde neredeyse %20, son 20-30 yıldır. Çok yüksek rakamlar, çok ciddi faiz masrafları çıkıyor 30 yıla yaydığınızda özellikle. Hani bilmiyorum, belki Türkiye'de yoktur belki 30 yıl gibi uzun vadeli mortgage'lar. Ama 30 yıla yaydığınızda bu mortgage'ı alan tüketicinin üzerine çok ciddi baskı oluşturan, çok ciddi bir faiz masrafı oluşturan bir kalem haline geliyor. Aslında baktığınızda Amerika ve İngiltere tarafında da konut sektörüne çok dayalı bir ekonomi söz konusu. Hani özellikle finansal sistem, bankacılık vesaire. Onun için hani ne kadar tatlı olur, ne kadar tatsız olur bu enflasyonun düşürülmesi bilmiyoruz ama IMF haklı. Yukarıda tutulması lazım oranların. Ama toplum bunu ne kadar kaldırır, ekonomi bunu ne kadar kaldırır, onlar soru işareti. Muhtemelen dediğim gibi tasnif edeceğiz önümüzdeki yıl. Kimisi işte 2024'ten önce düşürülmemesi gerekir diyor. Kimisi işte 2025'e kadar beklemek gerekir diyor. Ama bizim gözlemimiz bu sene içinde bile faiz oranlarının Amerika'dan başlamak üzere zaten hani bir yataya alınması, yataydan da düşürülmesi konusunda bir adımın geleceği yönünde. Çünkü hakikaten sıkıntı var. Ekonomide sıkıntı var yani. Bir şekilde onun dengesini sağlamak isteyeceklerdir. Sadece hani kitabına göre biz faiz artıralım, enflasyon düşsün gibi bir durum söz konusu olmayacak. Yani gerçek hayat o kadar basit çözümlerden oluşmuyor maalesef.
Peki bu akşam FOMC tutanakları var. Ne beklenmeli? Piyasalar bir tur daha sizce Fed'i fiyatlar mı? Konu hakkındaki yorumunuz nedir? Bununla birlikte tabii pound dolar paritesine dair görüşlerinizi de rica edebilir miyiz?
Şimdi Amerika tarafında gözlemlediğimiz şu: Amerika bütün Batı merkez bankaları arasında en hızlı şekilde faizleri artıran, en yüksek seviyeye kadar artıran kurum oldu. Dolayısıyla aslında tedbirini hızlı aldı, hızlı sonucunu aldı ve şu an pozitif seviyelere geldi reel getiri olarak.
Bundan sonra bir faiz artışını durdurma yönünde zaten en sonki faiz kararında bir işaret vermişti. Muhtemelen şunu göreceğiz. Şimdi ikiye ayrılmıştır oradaki üyeler. Bir kısmı demiştir ki tamam, yani artırdık, biraz bir etkilerini görelim. Dümeni yeterince çevirdik, bakalım bir gemi ne kadar dönüyor onu bir görelim. Ondan sonra daha fazla dümen çevirmeye başlayalım. Çünkü sonradan geriye alamayacağımız etkileri olabilir diyecek. Bir kısmı da muhtemelen diyecek ki ya biz bunu durdurmayalım, hala enflasyon yukarıda. Dolayısıyla artırmaya devam edelim demiş olacak. Ama zannedersem ilk grup ikinci gruba göre daha baskın ve sayısal olarak daha çok olacaktır diye tahmin ediyorum. Muhtemelen ikinci grup şerh olarak düşecektir. Hani demedi demeyin, yani ben de buraya tarihi notumu düşmüş olayım diye öyle fikirleri beyan etmiş olacaklardır diye düşünüyorum. Amerika tarafında önümüzdeki dönemde ben faiz artırımı beklemiyorum önümüzdeki birkaç ay içinde. Eğer enflasyon tarafında bir artış haberi gelmezse, olumsuz bir haber gelmezse. Şimdi emtia fiyatlarına baktığımızda çok ciddi olumsuz bir haber gelecekmiş gibi durmuyor. Dediğim gibi tahıllarda işgal öncesi, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali öncesi seviyelerin altına geldik. Enerjide o seviyelerin altına geldik. Dolayısıyla hani onu destekleyebilecek çok ciddi bir kısım yok. Ha, şu olabilir. Tabii Çin'den gelen işte ne bileyim bir arz zincirindeki sıkıntılar olabilir. Çünkü hali hazırda biliyorsunuz yine Amerika ile Çin arasındaki ilişkiler biraz gergin. Ondan dolayı belki bir fiyat artışı olmuş olabilir. Ya da şirketler bu yüksek fonlama maliyeti ortamı içinde bazı maliyetlerini önceden ilk başta müşterilerine yansıtmıyordu. Bunu yansıtmaya devam ediyor olabilirler ya da fiyatlamalarına bunu hali hazırda katmış olabilirler. Önümüzdeki dönem nakit akışı planlarına ya da işte bütçelerine, bilançolarına bunu katmış olabilirler. Eğer öyle bir durum olmazsa, eğer enflasyonda olumsuz bir haber görmezsek, yani beklenenden daha yukarıda seviyelerde gelmezse Amerika'da olmaz. Ama İngiltere tarafında biraz önce konuştuğumuz gibi faizin artmasını bekliyoruz. Evet, doğal olarak bu da pound dolar paritesini yukarı yönlü itecektir. Yani hali hazırda bulunduğu yeri denge olarak düşünürseniz, doların faizi artmazsa, pound'un faizi artarsa pound'un değeri dolar karşısında artacaktır.
Peki şimdi FOMC tutanakları, toplantı tutanakları bu akşam yayınlanacak dedik. Ons altın 2000 dolar seviyesinde pek tutunamadı. Tutanaklar öncesi ons altınla ilgili beklentiniz nedir?
Şimdi ons altının şöyle bir olayı var. Yani enflasyona karşı özellikle bir finansal korunma aracı değil mi? Çünkü günün sonunda baktığınızda bizim kullandığımız bütün para birimleri, dolarından tutun işte Pound'undan Euro'suna arkasında herhangi bir altın desteği olmayan, herhangi bir teminatı olmayan, bütün teminatı o ülkenin sözü olan para birimleri. Tabii bunlar için de hani sadece hani altın teminatı ya da ne bileyim arkasında başka bir teminat var ya da yok demeye gerek yok. Ülkenin ekonomisi var. Koskoca ülke bir. İkincisi bu ülkelerin belli güçleri var. Yani para konusunda, ekonomi konusunda sıkışırlarsa Amerika'nın en büyük gücü, yaptırıcı gücü, askeri gücü. Zaten birçok durumda da hani bunu uygulamışlığı var. Ama genel olarak yani Amerika'nın da şeyin de İngiltere'nin de Avrupa'nın da yani Batı dünyasının politikalarına bakacak olursak altın tarafında nasıl bir hareket olur diye faizin yukarıda olması, enflasyonun aşağıya gelmesi altın için aslında olumsuz bir haber. Eğer şimdi FED tutanaklarında bizim tahmin ettiğimiz gibi yataya aldık, artırmayacağız diyorlarsa altın için çok olumsuz değil. Yani ya yatayda kalır ya biraz işte tekrar yukarıya gitmeye çalışır. Önemli olan doların getirisinin enflasyon getirisinden fazla olması, faiz getirisinin. Diğer taraftan eğer faizi daha artıracağız derlerse o zaman altın fiyatlarında ciddi bir aşağıya hareket görürüz. Aşağı yönlü hareket görürüz. Yani şu an için %5 yukarı yatay ya da %5 yukarı bandında hareket edecek olan altın eğer faiz artacak olursa, faiz artırımı ile ilgili ciddi bir algı oluşturulursa tutanaklarda muhtemelen 1900'lerin altına iner hızlı bir şekilde.
Şimdi 2008 finansal krizini tahmin eden ve kriz kahini olarak anılan ünlü ekonomist Roubini, ABD'de borç limiti müzakerelerinde anlaşma sağlanamamasının piyasaları sallayacağı uyarısında bulundu. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen da kaynakların ne zaman tükeneceğini net olarak belirlemenin zor olduğunu, ancak bakanlığın yeterli nakdinin 1 Haziran itibariyle bitebileceğini ifade ederek kaynaklarımızın bizi Haziran ayının ortasına veya sonuna dek getireceğini düşünmüyoruz diye konuştu. Meseleye ilişkin zaman daralıyor tabii. 1 Haziran son tarih. Özellikle piyasalar için nasıl bir senaryo kurmak gerekir?
Ya şimdi piyasalarda bu Amerika'nın borç limiti ya da hazinenin parasına bakacak olursak neticede devlet borç alabilir miyim, alamaz mıyım diye parlamentoyla anlaşmaya çalışıyor değil mi? Yönetim, hükümet parlamentoyla anlaşmaya çalışıyor. Oradan bir yasa çıkmasını istiyor. Dolayısıyla aslında özür dilerim. Dolayısıyla aslında çok ciddi bir sıkıntı değil. Daha önceki programlarda da belirttik. Yani Amerika kendini o kadar sıkıntıya sokacak bir duruma gireceğini zannetmiyorum. Aynı zamanda Daha önce de oldu bu biliyorsunuz. Amerika her dönemde böyle bir şeye giriyor maalesef. Bu borç limitine giriyor. Ya son dakika hallediyorlar ya da işte bir aylığına geçici olarak ne bileyim yeni borç ihalesine çıkmıyor vesaire. Yani çok ciddi değil bence. Bundan dolayı çıkacak olumsuz haberlerden dolayı düşen endeksten ben yukarı yönlü pozisyon açarım bana sorarsanız. Çünkü bir şekilde bu sorun hallolacaktır. Sadece haberlere böyle bir refleks tepki veriyordur. Ama hani biraz önce bahsettiğim resesyonu dışında tutuyorum. Yani sırf bu haberlerden dolayı ne bileyim haber düştü bir tane işte Cumhuriyetçiler kalkıp gittiler masadan. Bir bakıyorsunuz %0,5, %1 aşağıya gelmiş piyasalar. Bu noktadan alınır. Çünkü bir şekilde o haberler tekrar yeni toplantıların olacağına dönüşecek. İşte ne bileyim anlaştıklarına dönüşecek ya da olumlu olumlu şeyler olduğuna dönüşecek. Dolayısıyla çok olumsuz bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Bizim asıl dikkat etmemiz gereken resesyon tarafı. Bu borç limitinden ziyade. Borç limiti tamamen geçici bir etki piyasaya ve maalesef temcit pilavı gibi devamlı önümüze geliyor. Yani gözüken o ki Amerika'nın daha çok borç almaya ihtiyacı var. Zaten hani bunu almaya da gücü yetiyor. Bunu ödemeye de gücü yetiyor. Tamam, kendi içlerinde belli parametreleri, belli oranları, rasyoları tutturmaya çalışıyorlar ama zannetmiyorum ki temerrüde düşürsünler ülkelerini.
Peki.
Düşse bile hani 15 gün sonra, 30 gün sonra tekrar anlaşırlar.
Peki Muhammed Demir, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Stüdyo Londra'yı noktalıyoruz değerli izleyiciler. İyi akşamlar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.